Erdoğan'dan dünyaya insanlık ittifakı çağrısı şeklinde.
Heh.
Efendim, Birleşmiş Milletler'de konuşan Erdoğan, İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığını söyledi. Hitler nasıl insanlığın ittifakıyla durdurulmuşsa Netanyahu ve cinayet şebekesi de insanlığın ittifakıyla durdurulmalı dedi.
Aslında e, ben <laughs> uluslararası hani bu insan hakları evrensel bildirisine imza atanlar, insan haklarını savunan ülkeler var ya, onların e, bir küçük bir ordu oluşturmalarını, devletler yan yana gelecek.
Evet. Evet Kerim Bey. Evet.
Her devlet insan haklarından sorumlu olan zulmü, işkenceyi, soykırımı, masum çocukları katledilmesine karşı çıkanları, milletin, insanlığın, toplumun, ülkelerin toprak bütünlüğüne göz diken namussuz ve alçakları durdurmak için her ülke onar kişilik ekip verecek.
Evet. Evet.
Güçlü, böyle yetişmiş, zeki, akıllı, Rambo gibi adamlar bulacak.
Evet.
Tamam mı? Ethan Hunt gibi. Ethan Hunt kim kız?
İtinat.
Ethan Hunt.
İtinat. Bilmiyorum.
Tamam, sen film izlemiyorsun anlaşılan.
Yok.
<laughs>
<laughs> Ben hiç aram yok filmlerle.
İngiliz istihbaratında, tamam mı?
Evet.
Görevimiz tehlikede var ya hani Ethan Hunt, biliyorsun hmm. değil mi? James Bond gibi böyle zeki, akıllı, çevik adamları bulacaklar. Bir bilim oluşturacaklar. Dünyanın neresinde kim zulüm ediyor?
Bulacaklar.
Gidecekler, bulacaklar, vuracaklar.
Gidecekler. Direkt öldürecekler.
Tabii. Yani bunlar insan avcısı olacak.
Evet. Evet Kerim Bey.
Devletler alanında çalışacak. Tamam, Netanyahu gibilerin alçak namussuzları indirecekler. Bedelini ödeyecekler.
Evet.
Dünyada zulüm böyle durur bence. Ben öyle düşünüyorum.
Ya inşallah yani evet.
Şimdi Netanyahu gibi bir namussuz alçak herif şeyde Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılanıyor. Hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Herif Lübnan'a savaş ilan etti. Baksana ya. Cesarete bak ya. Dünya uyuyor.
Değil mi?
E bize doğru geliyorlar. Bunun farkında değil kimse. Nereden geldim ben buraya ya?
Cumhurbaşkanımızın e, haberiyle geldiniz.
Evet. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dünyadaki e, savaşın durdurulmasını ve barış içinde yaşanmasını, her şeyin diyalog içinde çözülebileceğine inanan bir adam.
Evet. Kesinlikle.
Bak, ben olsam Bu yıl ki, bu yıl ki
Evet.
Nobel Barış Ödülünü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verirdim.
Düşünceleriyle, fikirleriyle, öngörüsüyle diyorsunuz.
Evet, evet, mücadelesiyle ben Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verirdim Nobel Barış Ödülünü.
Evet. Evet.
Şimdi bana kızacaklar, lan da diyecek bak bu armut yine saçmalıyor falan diyecekler ama adamın yaptığı mücadeleden sizin haberiniz yok ki.
Yok, Gazze'deki soykırım için gerçekten.
Siz, siz geceler uyurken biz Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı bu ülkede devlet adamları neler yapıyor, ne gibi hizmetler yapıyor, nasıl mücadele ediyor onları görüyoruz. Onlara şahit oluyoruz, takip ediyoruz. Ey!